Şakir Ustam şimdi de Türkiye'de yine ilk olarak sucuk kebap yapacağız değil mi?
Evet arkadaşlar. Evet. Evet.
Evet.
Ama boruda özelliği şişte değil.
Boruda. Evet.
Şişte herkes durdurabilir ama boruda yapıyoruz.
Evet. Boruda. Evet, bu çok daha ilginç. Evet.
Çok güzel olacak inşallah.
Şakir Ustam'dan boruda sucuk kebap.
Evet. Sade kıymamız var hocam.
Evet. Türkiye'de ve dünyada ilk sevgili seyirciler, Afyon Haber takipçileri, takip edenleri.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi söz Şakir Ustam'da.
Aynen. Sade kıymamız var burada.
Evet.
Sucuk baharatımız var. Sarımsağımız. Sucuğun olmazsa olmazı.
Malzemeler bunlar, malzemelerde ifade etmiş olalım.
Evet. Evet hocam.
Şöyle.
Gösterelim hocam.
Sucuğumuz da yanında görüyoruz.
Baharatını da katıyoruz hocam.
Sucuk kendi imalatınız mı?
Evet hocam.
Kendi imalatınız. Evet, öyle olması daha iyi. Sarımsağımız da, o da olmazsa olmaz tabii.
Sarımsağımız da olmazsa olmazı. Tabii tabii.
Evet. Şöyle. Şakir Ustam'ı da alalım.
Evet.
Kebaplık hale geliyor, hazırlanıyor.
Afyon'un nesi meşhur diyor. Gelen müşterilerimiz Gazlıgöl termal bölgesine gelenler. Diyoruz ki bizde Afyon'un sucuk kebabı meşhur.
Evet.
Kıymamız, kendi sucuğumuz, kendi etimiz, etlerimiz helal kesim. Çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Bunu da denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet. Evet. Ercan ve Şakir Ustalara bu lezzetleri tatmanız için bekliyoruz.
Gazlıgöl'de Opet girişinde, evet. Opet Petrol'deyiz.
Evet, hemen petrolün yanında.
İşletmemiz iki kardeşiz. Yıllardır bu mesleği yapıyoruz severek.
Burada Ercan Usta'ma da dönelim şöyle. Ercan Ustam da sizi selamlıyor. Evet. Teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk Ercan Ustam.
Evet hocam. Sucuk kebabımız lokum gibi hazır.
Hazır değil mi? Evet, şöyle yakından görelim hakikaten. Evet, çok güzel görünüyor.
Aynen. Rengini de aldı.
Şimdi bu, evet.
Bunu şu an boruya nasıl olacak şimdi?
Buraya nasıl yerleşecek? Ben onu merak ediyorum. <laughs> Evet, tabii.
Herkes onu merak ediyor. Boruyu tutacak mı? Tutmayacak mı?
Oo, evet, boru da.
Şakir Usta bunu yapabilecek mi? Yapamayacak mı? Pişerken düşecek mi? Düşmeyecek mi?
Evet.
Herkes bunu merak ediyor şu an.
Birazdan göreceğiz bakalım onu.
Lezzeti acaba sucuğuyla aynı olacak mı? Adana kebabından çok satıyoruz. Sucuk kebabımız meşhur.
Evet.
Sucuk kebabından sonra müşteri potansiyelimiz de arttı.
Evet, müşteriler de bunu servis ediyorsunuz değil mi?
Tabii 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 tabii.
Evet. Gelen müşteri, yani ben sucuk kebap yani boruda sucuk kebap dediği zaman da yiyebiliyor.
Gelen müşterilerimiz özellikle sucuk kebap diyor. Merak ediyorlar. Evet, yöresel ne var diyorlar. Sucuk kebabımız var diyoruz.
Evet.
Çünkü buraya gelenlerin çoğu yabancı, Gazlıgöl termal bölgesine gelenler.
Evet.
Onlar da yabancılarımız da diyor ki bize ne önerirsiniz, ne tavsiye edersiniz? Sucuk kebabı diyoruz.
Evet.
Yiyenler memnun kalıyor.
Tabii.
Teşekkür edip gidiyorlar. Sucuk kebabımız da son aşamada şu an hocam.
Evet. Görüyoruz şu anda.
Hazır şu an. Ateşle buluşmak üzere.
Çok güzel. Evet.
Izgaramızı atıyoruz hocam.
Yavaş yavaş pişiriyoruz.
Evet. Ateşimiz de tam kıvamında, tam kebaplık durumunda.
Evet. Aynen hocam.
Burada pişecek. Bu da yine bir 5-10 dakika sürüyor değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Evet, pişmesini yine ayrıca biz şey yapalım. Şu anda bir nokta koyalım. Evet, sucuk kebabımız hazır. Şakir Ustam, söz sende. Evet, şöyle yakında.
Görüyorsunuz hocam sesi, buharı, çekimini.
Yakında, evet, müthiş görünüyor hakikaten.
Gördüğünüz gibi sucuk kebabımız da hazır hocam.
Evet. Hakikaten müthiş görünüyor böyle.
Afyon'un en güzel kebabı.
Tatmak için biz de sabırsızlanıyoruz.
Aynen.
Şöyle buharı da çıkıyor, bir yandan yükseliyor.
Buyursun gelsinler.
Evet, müthiş bir zevk.
Bekleriz.
Evet. Şakir Ustam sizi Ercan ve Şakir Ustalara da bekliyor.
Bekleriz. Buyurun gelin.
Bu lezzetleri mutlaka tadın deriz biz de.
Gazlıgöl girişi İnşallah. Buyurun gelin.
Bir gurme olarak biz de öneriyoruz. Boruda sucuk kebap ve Türkiye'de ve dünyada ilk olarak acı cipsli kebap.
İlk. Evet. Doritos.
Biraz önce yaptığımız, bu da ikinci kısım. Eline sağlık Şakir Ustam.
Afiyet olsun. Sağ olun hocam. Buyurun masaya geçelim.
Teşekkür ediyoruz.